Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patates köftesi yapacağız. Bu tarifi evdekiler seviyor ve de özledikçe yapıyorum. Umarım sizler de çok beğeneceksiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve de tarife geçiyorum. beş adet patatesi kaynattım. Soyalım. Bölelim. Ben bardakla ezeceğim arkadaşlar. Ezmeye devam ediyorum. Baharatlarını ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı acı toz biber, bir tatlı kaşığından biraz az karabiber ekliyorum. Bir su bardağı galeta unu ekliyorum. iki adet yumurta ekliyorum. Peynir ekliyorum. beş altı dal maydanoz ekliyorum. Kaşığımla karıştırıyorum. El değmeyeceğim. Şimdi de köftelerimizi şekillendirelim. Köftelerimi hazırladım. Şimdi kızartmaya geçeceğiz. Uygun tavayı ocağımıza aldık. Biraz yağ ısındıktan sonra patates köftelerimizi yavaş yavaş dizelim kızarması için. Dikkatlice alt üst edelim. Tekrar bir alt üst edelim. Diğer taraflarda iyice kızarsın. Çok sık da koymayalım arkadaşlar. Çünkü içerisindeki peynir birbirlerine yapışmasına neden oluyor. Çıkartalım arkadaşlar. Bakın hiç yağ falan da işmedi.
Sosu için bir diş sarımsak ve de biraz iki üç kaşık yoğurt ilave ettim arkadaşlar. Kurutulmuş dereotu ilave ediyorum. O da çok güzel yakışıyor yanında sos olarak. Patates köftemiz servise hazır. Doku testini yapalım. İnanır mısınız? Muhteşem arkadaşlar. Güzel bir tarifin sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.